Burası çok güçlü. İşte bir var gibi. Peki buralarda herhangi bir sıkıntımız yok gibi, bir sıkıntı yok gibi. Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan, yeni bir günden selamlar dostlarım. Arkadaşlar bugün yine bir gezme videosundayız ama o gün iple falan hiç uğraşmayacağız. Direktmen bisikletle çıkacağız. Ama Baron'u da alacağım. Baron'la gezme yani. Hem bisiklet hem baron, iki konsepti birleştirdim. Bisikletimiz burada. Sabah küçük bir kaza. Küçük bir şey girdi şurası. Şöyle oldu. Yamuldu burası. Burası normalde yamulmuştu. Diye vuruyordu. Burası böyle olmuş. Böyle vuruyordu. Ben sonra diğer taraftan vurdum tabi buraya. Vurdukça düzeldi. Şu anda hiçbir sıkıntısı yok. Vitesler falan çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şu koltuk çok şikayetçiyim. İki de bir yukarı kalkıyor. Bunu düzelteceğiz. Arkadaşlar. Uf. Diyelim. Abi basalım gaz arkadaşlar. Bakın tam kaza burada oldu. Kaza tam orada oldu. Yere yeşil böyle. Orada tam kaza oldu. Yan tarafı e, şu taraf galiba. Evet evet bu taraf. Burada e, yere girdim. Onun sebebi daha hareket çalışmam. Arkadaşlar Baron'la sabah. Heh, Baron adam geliyor. Baron gel. Baron'la sabah. Baktım Baron bisikletin peşine geliyor. Ben dedim bunun videosunu çekerim. Baron arkamda arkadaşlar. Ben şöyle durayım da Baron'u size göstereyim. Evet. Baron burada. Tabi kamerada gözüküyorsa. Kapı kamerası çıktık. Kapı gibi geliyor. Hoppa.
Bakın bakın. Ha, baron geliyor arkadaşlar. Baron geliyor. Gel. Sabah ben baronla şu tarafta bayağı gezdim kanalı. Ha, baron geliyor. Böyle açı çıkarmamın sebebi de açı daha iyi oluyor. Zincirde öyle elimde bisikletle gidersemse sıkıntı olur. Baron beni çeker, ben baronu çekerim. Düşeriz. Gel. Ya Kadife'nin peşinden gidiyor ya. Arkadaşlar. Kadife'ye bakıyor ya. Ben şu manyaklara bakayım. Aliye de geldi ha. Şuraya ayaklarımı koydum arkadaşlar. O kazan nasıl olduğunu anlatıyorum bana. Şuraya ayaklarımı koydum. Şu şekil. Böyle de e, ellerimle bıraktım. En son benim direksiyonu buradan tutarım. Tamam Aliye merhaba. Gel. Gelmesi lazım baronun benim peşime. Heh, şu kaskı biraz içeyim de rahatlasın. Ha, baron da geliyor. Baronu birazdan derede yüzdüreceğim. Böyle küçük bir dere var ya. Büyük kanala da giriyor aslında. Büyük dereye de giriyor. Biz ben şu anlık birazcık şey yaptığım için ha, büyüğe de giriyorsa girsin. Gel, ah, ah, ah. Oradan da köpek sesleri geliyor ama. Baron da her yalıyor ya. Kadife de geldi. Hadi, hadi oğlum gel. Gel, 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 gel. Orayı ne kadar çok yaladım be. Baron ya. Şşt, dur. Orayı şimdi işeyecek, öyle bırakacak. İşemezse bırakmaz orayı. Ah, ah, köpek avladı ya. O Bunu arkadaşlar. Ee, barona güzel bir şaka yapacağım. Gel, gel, gel. Bak köpek'i Kadife yönünden gönderiyorum. Kadife havlarsa demek ki önde köpek ya da başka bir cisim var. Ama Kadife havlamadı takdirde demek ki alan boş bize kalmış. Şu anda mesela boş bir alan. Şu anda mesela kanal yoluna gidiyoruz. Dere bayağı dolmuş. Köpekler arkadan geliyor. Ama ben gitmeyeceğim. Niye? Çünkü Yapıyoruz. Katılmak için aşağıda like atıp kanalımıza abone olup yorum yazabilirsiniz. Arkadaşlar saldırabilir. Ama hiçbir şey yapacağını düşünmüyorum Baron'un. Ya. Gitmez ya, gitmez adama. Adama gider yaparız artık. Kendi düşüncesi Baron'un. Tutarız. Baron'u ısırmasın niyetli. Ali merhaba. Sen benimle gelmesen burada bekle. Bakın arkadaşlar. Asfaltlara. Uy. Asfaltlar güzel gidiyor. Hemen fazla böyle bakın buraya köpekler için ekmek kırıntıları falan atılmış. Mükemmel gidiyor. Gel gel. Arkadaşlar. Toplam bir on dakikadır falan buradayız. Adam geri döndü gidiyor. Adam az önce bu tarafa gidiyor değil mi? Ama şimdi geri döndü gidiyor. Köpekleri gördü. Şöyle. Başlayalım. Şu bahçede de köpek var. Ama arkadaşlar tellerin orada. Buraya tanıyan takipçilerimiz varmış. Gelsinler. Sıkıntı yok. Bizim kapımız herkese açık. Ali takipçilere bir şey söyle. Takipçilere bir şey söyle. Şu an seni görüyor kameradan.
Arkadaşlar.
Evet. Kanala abone olsunlar mı?
Alsınlar.
Like atsınlar mı?
Atsınlar.
Yorum yazsınlar mı?
Yapsınlar.
Yorum yazarlarsa, like atarlarsa, kanala da abone olurlarsa, Baron'la böyle gezme videoları daha çok gelir mi?
Gelin.
Gelir değil mi? Çak. Ali de benim artık asistanım, minik asistanım.
<laughs>
Baron da orada tuvaletini yapıyor. Evet, araba geliyor. Bizim kenara çekilmemiz lazım. Ali kenara çekil. Hayır. Bakın şimdi. Baron hadi Baron kenara bir çekilsin.
Korkma korkma aşkım. Bir şey yok. Ha, Serdar abi komşumuz arkadaşlar bu. Bu da komşumuz. Bir de komşumuzun peşinden gidiyor. Komşumuz da bayağı bahçesi falan var. Hayır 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 hayır. Bir zahmet. Merhaba abi, hoş geldin.
Nasıl elektrikli motoru kullanma öyle?
Ha?
Nasıl elektrikli motor kullanma öyle?
Nasıl abi?
Geçen üç yüz altmış gittim ama ödüm patladı benim araba geldi diye. Hiç sağa sola bakmadım.
Yok abi ben dikkat ediyorum ya.
Abi
Ha?
neler yapıyor?
Ya abi sen? Video çekiyorum vallahi ya.
Yok sen de mi YouTuber mısın?
Ha. Ha ben YouTuber'ım abi ya. Kamera açık bak abi.
Tamam ama bak kız çocuğu şeyde geziyor.
Yok yok ben ona yardım ediyorum. Gel ya. Yürü. Köpekleri gezdirmeye çıkardım ya. Geziyoruz gel. Gel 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 gel.
Hanife.
Hadi gel hadi gel.
Ha? Hanife gel.
Gelin gidelim. Arkadaşlar bu kadar gezme yeterli bence. Ben de çok terledim. Hatta şurada biraz dinlenelim. Oturup Aliyem gel. Gel Aliyem. Gel. Bakın. Bakın baron geliyor.
Ben
Bakın bakın bakın. Arkadaşlar baron giriyor. Ben bir tane e, kamera elime aldım bak. Bak şimdi girecek. Şimdi girecek arkadaşlar, izleyin.
Bakayım.
Yüzecek. Ya ben yüzmesini istiyor muyum? Hayır ama köpek işte. İzliyor.
Ama batacak galiba.
Arama bir şey olmaz. Bu e, yüzmeyi biliyor.
Batacak ama.
Güzel de yüzüyor.
Ee, bakın burada da su var.
Baron'u küçük kanala sokmayı planlıyorum ben. Bir an. Bir an bir an bir an. Arkadaşlar baron da bir türlü girmedi ya. Su içiyor arkadaşlar. Biz biraz dinleyelim, videoya devam edelim. Arkadaşlar yüzmüyor bunlar. Şöyle kanala göstereyim. Şöyle etraf. Bu şekilde köpekler burada. Bakın. Prensesle Kadife de burada.
Baran da burada girmekle ilgilendi. Dereye. Şimdi kapıyı takayım.
Hey ben de gösterdim.
Heh, giriyor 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 arkadaşlar. Giriyor. Kameraya su atmayalım da. Bakın arkadaşlar giriyor bakın. Bakın giriyor. Hayır Ali. Bakın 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 arkadaşlar giriyor.
Yüzmüyor.
Baran derede yüzüyor.
Biz, biz de mi gidip yüzsek?
Dere böyle.
Biz de mi gidip yüzsek?
Dere boyu. Giriyor yavaş yavaş. Yani yavaş yavaş giriyor.
Biz de mi gidip yüzsek?
Girme geldi. Ama ben girmesini istemiyorum. Hayır. Asla. Neden? Çünkü arkadaşlar boğulma tehlikesi var. Akarsu sonuçta yani bayağı derin akıyor.
Burası bayağı bir dolmuş ha.
Neyse biz e, evimize gidelim. Baran da gelsin.
Şuna bakın artık baba.
Yüzmeye başladıklarını gösterin de.
Babam geç çıkıyor. Nerede o?
Yok çıkar arkadaşlar bu. Yüzeceği gibi yok. Gel. Onu küçük kanalda yüzeceğim ben. Çünkü siz durun. Küçük kanalda girecek. Büyük diye fazla girmek istemedi. Akıntı çok. E, su çok derin. Çok yüksek. Şimdi boğulma tehlikesi de var. Hayvan yüzemez falan. Çok derin akıyor bu arada. Videoda belli olmuyordur belki ama.
Ama ama kadife ama kadife daha çok yemez.
Çok hızlı akıyor. Ali sen gelme sakın bu kanala buraya. Gelme. Gelme, orada bekle. Arkadaşlar ben burada bir lastik yapayım. Merhaba abi. Abi sana verdik abi. Anlamadım ne? Hayır, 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 hayır. Hayır. Hadi böyle. Görüyorsunuz ne kadar sosyal bir yerim. Dur gül yapma bak gel. Gidelim gel. Hadi be bırak onu bırak. Pislik pislik ol bırak. Hastalık falan taşı gel. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şu baronu bir. Gel. Benim köpeklerimin hepsi eğitimli. Ben burada bir durayım. Şu baronu bir size yüzdürmesini bir göstereyim. Bir. Ben onu göstermek istiyorum. Onun için uğraşıyorum daha doğrusu. Ali gel buraya. Onun için uğraşıyorum. Şu baron inan çok güzel yüzüyor. İnan çok güzel yüzüyor. Ben bu bisikleti buradan çıkarayım da.
Burası bayağı olmuş değil mi?
Burası o kadar derin değil. Burada e, burası arkadaşlar benim boyum bile değil. Ben bir yapmışım. bir elli falan burası. Yani ben burada boğulma ihtimalim sıfır.
Şimdi eve mi gidiyoruz?
Bir de ağzına kadar dolu yani. Gel gel.
Sen, sanki kadife bunda batarsa.
Gel Baran gel. Baran gel gir. Baran gel su.
Bakın arkadaşlar burada su bu şekilde. Bu şekilde su.
İçine gireyim mi?
Yosunlu falan. Aslında bayağı berrak bir su.
Şuna bakın.
Berrak bir su aslında. Şöyle göstereyim.
Hey şuna bakın.
Ama burada derinliği e, siyah olduğu için derini yosunlar, siyahlar falan olduğu için çok bulanık gözüküyor ama berrak bir su.
Gireyim mi?
Renk seçimi.
Gireyim mi?
Eh. Zaten bir hayır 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 sakın sakın yaklaşma. Alya'da iyi cesaret var ha arkadaşlar. Alya göstermiyor ama iyi cesaret var Alya'da. Bakın.
Ya biraz daha sesleneceğim galiba.
Şununla bir baranı oraya e, şey yapmaya çalışacağım. Bak kardeşim ben e, Alya sen kamerayı tut. Gel Baran.
Hepinize selam.
Alya.
Tamam tamam.
Arkadaşlar Alya'nın küçüklüğüne bakın. Ve Baran'ın kasması tabii ya. Baran koskoca kayış kurmuş. Bu nedir ki ya? Gel. Kamera gel. Ali gel. Gel çek Ali.
Siz çekiyorum.
Ali gel. Geç geç.
Kamera çık. Evet arkadaşlar.
Hadi babam.
Evet arkadaşlar. Şimdi Alparslan, ay şimdi balon suya giriyor.
Hadi babam, hadi babam, hadi babam.
Üş, üşüyecekmiş.
Heh, heh. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ben hadi Baran. Hadi babam, hadi babam biraz yüz. Biraz yüz babam, biraz yüz. Arkadaşlar az önce büyük kanala girdi ya, ondan girmiyor.
Gir.
Kadife'yi alsam acaba yüzer mi diye düşünüyorum.
Kadife, kadife de
Kadife korkuyor arkadaşlar. Kadife'yi alırım baba ben. Ali tut sen kamerayı şöyle. Şu şekilde tut, düzgün tut ama. Hadi bakalım kuzum.
Hadi kadife. Hadi kadife.
Bu şekilde tutuyorum kamerayı.
Az kaldı. Kadife. <laughs>
Kadife şöyle. Geçsin bakayım. Oh. Şöyle yıkansın.
Derin derin yıkandı.
Şöyle. Ali sen şarkı söyleme.
Tamam tamam.
Arkadaşlar. Şekilde kadife bir yüzsün bakayım. Zaten şurada baraj var. O barajı ne yapsa neyse geçemez.
Bunun için bunun bunun içinde şey var mı sence?
Kadife, kadife yıkanmıyor. Nazik. Evet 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 evet. Evet benim aslan kızım. Arkadaşlar. Ali beni çek. Okey arkadaşlar. Kadife çok güzel. Bakın yüzdükten sonra böyle. Merak edenler var. Banyo yaptıktan sonra. Banyo yaptıktan sonra da böyle. Ali tut. Şimdi barona yapalım. Hayır hayır hayır. Yok arkadaşlar. Barona tasma lazım. Bir dahaki videoda isterseniz size barona tasma takıyorum. Buraya geliriz.
Burada baron suya atarız tasmayla. Tasmayla daha kolay olur çünkü. Şu anda elimi kapıyor. Göster kameraman. Elimi az daha sıkıyor şuradan. Neyse arkadaşlar. Deremiz çok güzel. Ali gel dereye çek.
Tersi. Bakın.
Bu şekilde. İsterseniz içine bile girerim.
İçine girelim ya.
Bu videoyu bu videoya seksen doksan beğeni gelirse bu dereye girerim.
Girelim bence.
Bu dereye girerim ben. Çok fazla su derin değil. Kurbağalar falan var ama yılan olacağını pek sanmıyorum. Varsa da ne yapalım?
Yılan mı?
Korkma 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 korkma.
Anneciğim.
Yok burada yılan. Burada yılan falan yok. Arkadaşlar terliğimizi de kaptırmayalım da.
Emin misin?
Eminim eminim.
Ya ben de bir gireyim.
Ali kamerayı sıkı tut.
Tamam tamam. Ya ben de bir gireyim.
Ayaklarımı çek, ayaklarımı çek, beni çek, beni çek. Yo çekme. Aliyeciğim bak şu şekilde. Arkadaşlar. Bak bak.
Ben de gireyim ama. Ne olur. Ben de gireyim.
Sakın. Asla Aliye.
Niye?
Sen giremezsin. Arkadaşlar. Su şu şekilde. Diye su yılanı var ama. Ali sakın kameraya bırakma. Dere bu şekilde. Ben az önce küçük bir ayaklarımı daldırdım.
Ben de daldırsaydım.
Ondan bir şey olmaz. Ya abi sen? Allah abiler de büyük borular taşıyor. Ha, baron şöyle geliyor kadifede. Arkadaşlar her yer su oldu. Burada videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza Aliye. Kanalımıza ne yapmayı? Kanalımıza abone
Almayın.
olmayı unutmayın.
Almayın. Anlatmayın.
Bay bay. Sizleri seviyoruz.